Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Bugün de iyisiniz inşallah. İyi olmamanız için bence bir sebep de yok zaten. Her ne tasalanıyor, üzülüyor ve sıkılıyorsanız bilin ki hepsi geçiyor. Hepsinin nihayetinde ölüm diye bir şey var, değil mi? Bu dünya hayatı gerçekten bir gemi yolculuğu gibi. Bir yerden biniyor, bir yerde iniyorsunuz. Arada yaşadıklarınız tafsilat size kar kalıyor ama mutlaka bir yerde gemiden iniyorsunuz. Dolayısıyla sonunda gemiden ineceksiniz. Borcuyla, harcıyla, üzüntüsüyle, sevinciyle bu dünya burada kalacak. Onun için lütfen kendinizi ıvır zıvıra üzmeyin. Şimdi bugün neden bahsedeceğiz? Bugün sizin çocukluğunuzdan gelen enteresan bir mirası size anlatmak istiyorum. Bilinçaltında taşıdığınız, yükünü hissetmediğiniz ama varlığıyla devamlı etkilendiğiniz çok önemli bir miras var. Bunlar ebeveynlerinizin, içinde yaşadığınız kültürün, mirasın ve genlerinizin size getirdiği emirler. Neden köfte seversiniz de pirzola sevmezsiniz ya da tersi? Neden dolma çok hoşunuza giderken pilavla hiç aranız yoktur? Neden koşmayı sever, yürümeyi sevmezsiniz ve neden balıklar sizi çok çeker? Akvaryum, canlı balık görmeye bayılırsınız. Bisiklete binmek niçin bir sevdadır ya da asla binmekten hoşlanmazsınız? Öyle ya da tam tersi. Tüm eğilimleriniz, uykuyu neden sevdiğiniz ya da geceleyin neden ayakta gezmeyi sevdiğiniz, tam tersi. Bakın, hayatta bir şeylere neden düşkün olduğunuz ya da bir alerji koyduğunuz, çayı neden sevmediğiniz ve hiç içmediğiniz ya da tam tersi çay müptelası neden olduğunuza dair kendinize sorular sorarsanız sonunda kendinizi çocukluk 6 yaş altı emirlerin içinde bulacaksınız. Bir örnek vereyim. Yetişkin birisine sorarsınız, dersiniz ki efendim kahve alır mısınız? Teşekkür ederim, açık bir çay alayım, ben kahve içmiyorum der. Çünkü küçük bir çocukken 3-4 yaşındayken annesi komşunun efendim evinde misafirlikte kahve içerken o da istemiştir. Annesi de hayır, çocuklar kahve içmezsen açık bir çay iç der. Buna paşa çayı getirin der. Ömrü boyunca tıpkı benim gibi paşa çayı içersiniz. Kulakları çınlasın, doktor arkadaşım Nurten bana kahveyi öğretti 35 yaşından sonra. Benim kahveyle uzak yakın bir alakam yoktu. Sağ olsun kahve keyfime, zevkimi doktor arkadaşıma borçluyum. Şimdi <clears throat> efendime söyleyeyim, çocukken siz 2,5 yaşındayken ya da 2 yaşındayken et yiyesiniz diye ağzınıza kendi yaptığı maydanozlu kızarmış ev tipi köfteden parmak ucuyla kırtıp da ittiren anneniz sizdeki et tadını ve zevkini ilk defa efendim bir Köfte olarak size tanıtmıştır. Pirzolayı 8 yaşında ilk defa belki de yediniz. Memur çocuğuydunuz, eve gelmiyordu öyle löp et veya kurbandan kurbana görüyordunuz kavurmayı. Efendime söyleyeyim. Sizin için lezzetli olan tat bir köfte olarak içinizde kaldı ve ne zaman kebapçıya, köfteciye gitseniz, yani karmaşık et satılan yerlere Adana, dürüm vesairenin peşinde olduğunuzu görüyorsunuz. Köfteyi seviyorsunuz. Dikkat edin. İnegöl köftenin peşindesiniz. Neden? Çünkü ilk lezzet size temel olarak bir köfte olarak atıldı. Peki bu çocukluk çağı emirleri kaç tane? Ben size söyleyeyim. Öğrencisin, işte karşı cinse yaklaşma, dersinle ilgilen, belli bir samimiyetin ötesine geçme, laf olur, söz olur, namus cinayeti olur. 32 yaşına geldin, bu emir iptal edilmedi. Seni biriyle evlendirdiler. Baş başa kaldığınızda bile eşine uzak duruyor, çekingen davranıyor. Hatta o sana biraz sokulmaya kalkınca ışığı söndürüyorsun. Bir tuhaflık yok mu? İkinizden başka kimse yok evde. Siz eşsiniz, karı kocasınız. Ha, ne oldu? İptal edilmeyen emirler kafada öyle bir yük oluşturur ki. Akşam belli bir saatten sonra şunu yap, bunu yapma. Buradan kaçın, buraya git. Bu doğru, bu yanlış o kadar fazla kafada şişer ki artık ya bir iki kadeh içmek zorundasınız ya kendinizi çok verdiğiniz bir inanç sistemi din vesaire varsa ibadet edeceksiniz. Meditasyon yapacaksınız, yoga yapacaksınız, yapacaksınız, yapacaksınız. Ya uyuyacaksınız ya uyuyamayacaksınız. Belki de bir iki hap atmak zorunda kalacaksınız. Peki bu kadar çöpü kafadan silmenin yolları var mı? Tabii ki var. Meditasyon, yoga, ibadet gibi şeyler. Yani bilinçaltında derinleşmenizi sağlayacak herhangi bir şey sizi bu yükten belli bir çapta kurtarır. Ben size Access Consciousness'ın bars uygulamasını şiddetle tavsiye ederim. Çünkü hedef gözetmeksizin, hiçbir uzmanlık bilgisi gerektirmeden basit 1,5 saatlik bir işlemle bilinçaltınızdaki çöpün bir kısmını belki çok şanslıysanız demedim. Her şeyi tecrübe etmiş birisi olarak ondan ben kendim çok büyük fayda gördüm. Çünkü hiçbir hedef gözetmeksizin bilinçaltının bir kısmını temizleyen bir şeye sahip olmak lazım. Bunu geçici olarak yapan, elektrikleri geçici olarak geçiren madde bağımlılıkları, ilaç bağımlılıkları bu konuda sizin yapabileceğiniz en kötü tercih ve seçenektir. Yapmamanızı şiddetle öneririm. İçki, sigara veya uyuşturucu bağımlılığı ya da uyutucu bir hapa bağımlı olmak çok tehlikeli bir durum. Sizin sağlığınız, karaciğeriniz, böbrekleriniz, kan tablonuz için son derece sakıncalı. Bu duruma düşürmeyin işi. Mutlaka bilinçaltında derinleşebileceğiniz bir nokta yaratın kendiniz için. Tavsiye ederim.
Efendim, bu konuda size gülünç gelebilecek bir örnekle anlatmak isterim. Vaktiyle ilk çalıştığı garnizona albay olduğunda emekliliğinde yeniden tayin olan bir asker, kışlayı gezerken bahçenin ortasında çok sakil bir yerde, alakasız bir yerde çapraz duran tam bahçenin ortasında bir bank görür. Bankın başında bir asker nöbet tutmaktadır ve orası nöbet noktasıdır. Bu ne ya der, bu bankın burada ne işi var? Diğerleri, komutanım biz geldiğimizde de vardı, başına nöbet yazılmıştı. Eskilerin bir bildiği vardır diyerek hiç biz ellemedik. Diyorum şöyle saçma şey mi olacak? Kaldırın bu bankı buradan, tam ayak altında bank mı olur? Yerden sökülen bank, efendime söyleyeyim, uzaklaştırılmış. Nöbetçi de oradan başka bir yere gönderilmiş, nöbet kaldırılmış. Gel git düşünmüş ya hangi akıllı bu işi bulduydu ettiydi derken aklına gelmiş. Eskiden bahçenin şekli daha küçük ve bank tam bahçenin kenarındaymış. Bunun ilk görev yılı da teğmen olarak nöbetçi subayı orada dolaşıp efendim nöbetçi askerleri dağıtıyor. İşte sen orada tut, burada tut, planlama yapıyor. Banklar bir gün boyanmış. Bu da haklı olarak banklara kimse oturmasın diye başına nöbetçi dikmiş. Nöbeti yazan kendisi ama unutmuş. Aradan geçen yıllarda banklar kurumuş, bahçenin şekli değişmiş. O bank hariç tüm aynı tip banklar kaldırılmış. Ama nöbetçinin yanına dikildiği banka kimse dokunmamış. Bakın sabitlerimiz, kutsallarımız, dokunulmazlarımız o kadar tuhaftır ki geçmişe dönük olarak bir bakıp da ne nedir diye bir baksak inanın ağlanacak halimize güleriz. Öyle acayip şeyler geçmişten takıntı halinde bırakılmıştır ki yani işte ne bileyim tuvalette sakız çiğnenmez, geceleyin ıslık çalınmaz, kara kedi yok tırnak makası gibi çok garip garip şeylerimiz var. Evet gece şimdi yani tuvalette bir şey çiğnememek, dışarıda umumi bir tuvaletteyseniz gülünç bir görüntü yaratır hakkınızda da onun için yani yenmez içilmez denmiş muhtemelen. Geceleyin tırnak kesilmez çünkü kör karanlıkta parmağını kesersin ama şimdi gündüz ışığından daha parlak floresanın altında kessen ne olacak, kesmesen ne olacak gibi. Dolayısıyla bir şeyi yaparken birkaç kere düşünüp acaba bu ne kadar akla evla bir şeydir? Ben bir eskilerin efendim geleneklerinden mi yola çıkıyorum? Gerçekten bana hizmet edecek bir şey mi yapıyorum diye düşünmek lazım. Yaptığınız şeylerin de ezberlerden gelmemesi için zihninizdeki ezberleri temizlemek, her güne yeniden başlamak lazım. Dünya her seferinde yeniden keşfedilecek kadar güzel, taze ve hakikaten harika bir konak. Bizim için bir yolcu gemisi ve bu yolcu gemisinde bir harikalar diyarındayız. Evet, bir takım aksilikler yaşayanlarımız var, acı çekenlerimiz kendince var. Efendime söyleyeyim ama hakkaniyetle bakarsanız nefes aldığınız her günün size sayısız hediyeleri var. Oldu. Bugüne kadar dünyada güzel zaman geçirdiniz. Bundan sonra da sizi bekleyen inanılmaz sürprizler var. Hepiniz için en hayırlısı olsun. Zaten olacak, merak etmeyin. Bunun dışında bir yaşam söz konusu değil. Bu yaşamı size ikram eden her neye inanıyorsanız. Evren, Tanrı, güç, mantık vesaire. O size en güzelini hazırladığı gibi sunmaya da devam edecek. Siz güzelliği görmeye gayret edin ve niyet edin yeter ki. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.